Saklambaç oynamayı seviyor musun? O zaman kuralları anlatayım. Matrakları bul ve arabana koy. Arabadaki etiket sana hangi matrağı bulman gerektiğini belirtecek.
Brokoli.
İnan şahane. İşte yeni bir araba var. Hadi tekrar oynayalım.
Trabzon hurması. 1.
Tebrikler.
Trabzon hurması.
Senden harikası yok. Bir araba daha. Kalan matrakları topla.
Şeker. 1.
Muhteşem.
Şeker. 2.
Muhteşem.
Şeker. 3.
Tebrikler.
Şeker. 4.
Tebrikler.
Şeker.
İnan vay be. Tüm matrakları buldun. Bravo. Vay be, matraklar uçacaklar. Çabuk matrak için doğru boyuttaki platformu seç ve onu oraya sürükle.
Küçük kek.
Hayır, o matrak başka bir helikoptere binmek istiyor.
Küçük kek. Küçük kek.
Zekice, o matrak tam oturuyor. Diğerlerini de diğer platformlara yerleştir.
Orta kek. Büyük kek.
Mükemmel. Baksana, bu matraklar da helikopterle uçmak istiyor. Platformlara oturmalarına yardım et.
Kavun.
Hayır, o matrak başka bir helikoptere binmek istiyor.
Küçük kavun. Büyük kavun. Orta kavun.
Doğru. Başka yolcular da geliyor. Helikopterin kalkması için matrakları platforma koy.
Büyük jöle.
Hayır, o matrak başka bir helikoptere binmek istiyor.
Büyük jöle. Küçük jöle.
Hayır, o matrak başka bir helikoptere binmek istiyor.
Küçük jöle.
Bir fikrim var. Hadi yeni matraklar yetiştirelim. Suyun akması için parmağını boş tüp boyunca sürükle. Mükemmel. Matrağı arabaya koy.
Kalp. 1.
Şahane. Acaba burada hangi matraklar yetişecek? Parmağını tüp boyunca sürükle. Tekrar dene. Suyu tüpün ucuna ulaştır. Vay be, şu tatlılığa bak. Onu arabaya yerleştir.
1. 2.
Olağanüstü. Şahane bir iş çıkarıyorsun. Bir kez daha deneyelim.
Vay be!
Dikdörtgen 1, dikdörtgen 2, dikdörtgen 3, dikdörtgen 4.
Olağanüstü. Bu işte çok iyisin. Harika matrakların oldu.
Bulmacalar.
Matraklar seninle oynamak istiyor. Resimde hangisinin saklandığını tahmin edebilir misin? Doğru parçaları bulmak için resmi sağa ve sola kaydır.
Ceviz,
Yaşasın! Başardın.
muz,
Doğru.
yumurta,
Tebrikler. Harika. Tüm matrakları buldun. İnanılmazsın. Dostlarının yola çıkmasına yardım et. Kutulardaki matrakları doğru römorklara yerleştir. Hali hazırda duran matraklara dikkat et.
Su, daikon, dondurma,
Tekrar dene. Tebrikler. Bu römorka hangi matrak yerleşecek?
domates,
Tekrar dene.
lahana,
Doğrusu bu değil.
kuru soğan,
İyi işte. Şimdi kim gidiyor?
muz,
Harika. Bu römorka hangi matrak yerleşecek?
havuç.
Tebrikler, başardın.